Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere her zaman kendimizi iyi hissetmek zorunda değiliz. Bu konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kimi zaman üzülebiliriz, mutsuz olabiliriz, kızabiliriz, öfkelenebiliriz. Yani bunlar insanlığın doğasında olan gerçek duygulardır. Bunları yaşayabiliriz. Bunları yaşamamak zorunda hissetmeyelim. Yani kişisel gelişimde de bu böyle. Çekim yasası gereği de mesela neysek onu çekeriz, neyi hissediyorsak hayatımızda onu çoğaltırız. Bunun bilincinde olup bu doğrultuda yaşadığımızda böyle duygular geldiğinde onlarla mücadele ediyoruz arkadaşlar. Savaşıyoruz. O duyguları yaşamak istemiyoruz. Biz onlarla savaştıkça, biz o duygularla daha çok böyle yaşamak istemedikçe, mücadele ettiğimizde, mücadele verdiğimizde daha çok o duyguları kendimizin, yani o duygulardan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Yani bunu yapmamamız gerekiyor. Daha çok onları serbest bırakmamız gerekiyor. Olabilir, doğal, hissedebiliriz. Bunları hissedeceğiz. Kendimizi bundan dolayı suçlu hissetmeyelim, kötü hissetmeyelim, mutsuz hissetmeyelim. Ben ay eyvah üzüldüm, eyvah kızdım, eyvah kıskandım. Yani ben bu şekilde hissettim. Bundan sonraki hayatımda böyle geçecek değil. Önemli olan o duyguya kapılıp kalmamak. O duyguya kapılıp sürekli o duyguyla haşır neşir olmamak. Olabilir, canımız sıkkın olabilir, canımız bir şeyleri istemiyor olabilir, üzgün olabiliriz, kırgın olabiliriz. Yani karşımızdaki kişilere mesela bunu ifade edelim. O an mesela üzgün olduğumuzu, mutsuz olduğumuzu ya da bize ne hareket yapıp neden dolayı böyle bize bu hareketin, biz senin bu hareketinden dolayı, kusura bakmayın anlatamadım, söyleyemedim, özür dilerim. Bu hareketinden dolayı bu şekilde hissediyorum. Bundan dolayı mutsuz hissediyorum. Bunu güzellikle söyleyebilmeliyiz arkadaşlar. Ama paniğe kapılmayalım. Yani kendimizi kötü hissetmek kadar, kendimizi zaman zaman mutsuz ve huzursuz hissetmek kadar da doğal bir şey yoktur. Yani bunu hissederiz. Bunu yapabileceğimiz bir şey yok. Bu bedende olduğumuz sürece, bu dünya hayatını yaşadığımız sürece bu duygular bize gelecek arkadaşlar. Bu duyguları hissedeceğiz, istesek de istemesek de. Ne kadar mücadele edersek edelim, ne kadar savaşırsak savaşalım biz bu duyguları hissedeceğiz. İşte burada mücadele ettiğimizde, daha çok savaş verdiğimizde bu duyguların geçip gitmesini biz kendimiz engellemiş, kendi kendimize blokajlar oluşturmuş olacağız arkadaşlar. O yüzden bırakalım geçip gitsinler. O duyguları hissettiğimizde de normaliz, kendimize de kızmayalım, kendimize de mücadele etmeyelim. Kendimizi her halimizle kabul edelim. Olduğumuz gibi kabul edelim, olduğumuz gibi sevelim. Yani her şeyimizle, eksilerimizle, artılarımızla her türlü kendimizi sevelim, değer verelim. Hayat zaten her şeyin başı kendini sevmek, kendini değer vermek ve kendini olduğun gibi kabul etmekle başlıyor. Yani kendinle savaşmadan, kendinle mücadele etmeden, yani kendini sürekli bastırmadan neden böyle hissediyorum, niye böyle hissediyorum? Yani kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimizde İnanın her şey daha çok güzel olacak, daha çok duygularımızı kabul ettiğimizde, o anki öfkemizi kabul ettiğimizde, korkularımızı kabul ettiğimizde daha çok rahat hissedeceğiz kendimizi, daha çok özgür hissedeceğiz, daha çok baskılamayacağız. Baskılamadan yaşayalım. Yani bu hayatı baskılamadan yaşayalım, mutlu olalım. Mutlu olabilmek için ilk öncelikle kabule geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir video da çekmiştim zaten, kabule geçmek, kabullenmek adına. Gerçi orada çok farklı konuları da işliyordu ama ya bu duygularla ilgili olduğumuz gibi kabul edebilmek. Kötü hissetsek de, mutsuz hissetsek de bunu bu şekilde kabul ettiğimizde inanın çok daha güzel olur, çok daha rahat oluruz. Yani kendi kendimizle savaşımızı bitiririz. Kendi kendimize savaşmayalım. Kendi içimizde kendimize engeller koymayalım. Dediğim gibi önemli olan takılı kalmamak. Onun geçip gitmesini beklemek. Ondan sonra ana odaklanmak. Anın içinde yaşamak, anda var olmak, anın içindeki güzellikleri görebilmek. Biz ne kadar çok takılıp kalırsak, o duygularla ne kadar çok mücadele edersek, inanın o duyguların esiri oluruz. Daha çok hayatımıza o duyguları o zaman daha çok çekeriz. Yani bu sefer ya insan artık böyle zihni bulanır, zihni bulanıklaşır, artık ne yapacağını bilemez, çaresiz hisseder. Ben neden böyle hissediyorum? Ben niye böyle hissediyorum? Ben neden kızıyorum? Tabii ki kızacağız, tabii ki mutsuz olacağız, tabii ki öfkeleneceğiz. Yani bunları kabul edelim. Bunlar normal duygulardır. Karşımızdakiler de mesela bazen oluyor. Hani sen işte daha böyle pozitif bir insansın, kişisel gelişimle ilgileniyorsun, işte meditasyon yapıyorsun, daha mutlu bir insansın ama sen öfkeleniyorsun. Öfkelenebilirim, gayet doğal. Kızabilirim, sinirlenebilirim. Yani bunlar hepsi doğal duygular. Yani çocuğunuza kızabilirsiniz, eşinize kızabilirsiniz, annenize, babanıza, yani bu tartışmalar olabilir. Önemli olan bunların takılı kalmamak. Yani bunlar gayet normaldir. Bunlar oluyor diye, ay vah gitti, yani benim bütün her şeyim bitti diye o şekilde düşünmeyelim. Bu bütün emeklerim gitti, bütün mücadelem gitti, iyi hissetmek adına yaptığım her şey gitti diye de düşünmeyelim. Yani dediğim gibi her zaman iyi hissetmek zorunda değiliz. Her zaman mış gibi yapmayalım. O en büyük hatalardan birisidir zaten. Olmadığımız biri gibi, hissetmediğimiz biri gibi davranmak. Onu yaptığımızda inanın kendimizden kaybederiz, kendimizden veririz, kendimizden ödün veririz arkadaşlar. O yüzden olduğumuz gibi duygularımızı kabul ettiğimizde, kötü hissetmekten korkmadığımızda, yani yapabiliriz dediğim gibi bunları kabul ettikçe ondan sonra geçip gidiyor. Bir bakıyorsunuz kendiliğinden istemsizce o mutluluk hissi, huzur hissi kendiliğinden geliyor. Kendiliğinden beliriyor. Dediğim gibi bunları da yaşayacağız. Canımız istemeyecek, canımız sıkkın olacak, evden dışarı çıkmak istemeyecek. O anki modumuz neyse, eğer o anki modumuz neyse onu yaşayalım. O da bize mesela ruhumuzun, zihnimizin, bedenimizin bir sinyalidir. Onu yaşamamız gerekiyor. O an o duyguyu yaşayıp öyle o şekilde davranmamız gerekiyor. Evde yatıp uyumamız mı gerekiyor mesela? Kafamız bazı zamanlar yastıktan kalkmak istemez. Canımız hiçbir şey yapmak istemez. O zaman kendimize sanki bir bebeğe bakar gibi, bir çocuğa bakar gibi ilgilenelim. Sevgi gösterelim, şefkat gösterelim. O an ne istiyorsa bedenimiz, ruhumuz, Zihnimiz neyi istiyorsa onu ona verelim. Dinlenmek mi istiyor? Dinlenelim. Üzgün müyüz? Kendi kendimize bizi mutlu edecek güzel uğraşlarla vakit geçirelim. Güzel bir film açalım mesela, bize güzel duygular hissettirecek, bize mutluluk verecek bir film açalım, o filmi seyredelim. Güzel diziler, kaliteli diziler var mesela, onları seyredelim. Yani o anki ruh durumumuza göre hareket edelim. Her zaman iyi hissetmek, her zaman böyle etrafa çiçekler saçıp, gülücükler saçıp, mutluluk saçıp, böyle coşku saçmak zorunda değiliz. Yani bu zorunluluğu kendimizde hissetmeyelim arkadaşlar. Kesinlikle kendimizi buna zorlamayalım. Bedenimiz, ruhumuz bizden ne istiyorsa, çünkü bizim kendi kendimizin üzerinde de hakkımız var. Yani o kendi bedenimize, ruhumuza iyi davranmamız gerekiyor. Yani o an kötü hissediyorsa kendimizi eğlendirecek, yani bizi daha iyi hissettirecek şeylerle meşgul olalım ve o şekilde davranalım ki o anki hissimiz daha çabuk geçip gitsin. Daha mutlu olalım, daha huzurlu olalım. O depresif ruh halinden kurtulabilmek için o an neye ihtiyacımız varsa onu verelim. Yani bunların hepsi normaldir, hepsi doğaldır arkadaşlar. Kesinlikle mücadele etmeyelim. İstediğimiz en iyi biz kendimiz biliriz. İçimize soralım, kendimize soralım. Ne istiyoruz? Bize ne iyi geliyor? Onları o şekilde yaptığımızda, kabul ettiğimizde inanın çok daha güzel olacak, çok, çok daha mutlu olacağız. Yani olduğumuz gibi kendi bütün varlığımızla, bütün duygularımızla, eksi ya da artı bütün yönlerimizle kendimizi sevdiğimizde, kendimizi kabul ettiğimizde inanın değişim burada başlayacaktır arkadaşlar. Mış gibi değil, gerçekten hissederek yaptığımızda, dediğim gibi bu negatif yönlerimizi de kabul ettiğimizde hayatımız inanın çok çok daha güzel olacak, çok daha mutlu, doyumlu, özgür bir hayat yaşayacağız. İstediklerimize çok çabuk daha kolaylıkla kavuşabileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.